İsmail, sana fatura ne kadar gelmiş?
Adıyaman'da market işleten Erdal Serbaş, elektrik zammını protesto etmek için iş yerinin önüne pankart astı.
Bu var ya, şu hayvancağız bile bu zulme sessiz kalmıyor. Bakın.
Yeşilyurt Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerine esnaflık yapan Erdal Serbaş, yüksek faturalar nedeniyle marketinin önüne elektrik dağıtım şirketini protesto etmek için üzerinde "AKEDAŞ hırsızdır, zulme sessiz kalan da hırsızdır" yazılı pankart asarak tepki gösterdi.
Sanki kimler şikayetçi olacağız? Hayır. Devlet özelleştirmesine hayır. Bağımsız Türkiye. Esnafın zulmüne hayır.
Dağıtım şirketine elektrik faturası çok yüksek geldiği için tepki gösterdiğini belirten Erdal Serbaş, son gelen zamlarla beraber gelen elektrik faturası 7100 TL. Biz bunu müşterilere yansıtmamak için, bu zulme bir son vermek için böyle bir pankart astık. Bunu büyük yetkililerin duymasını istiyoruz dedi.
Şu anda AKEDAŞ'ın şu andaki faturaları gerçekten yürek yakıyor, ocak yakıyor. Hükümetimize seslenmek istiyoruz. Bu yüksek faturalara mutlaka bir önlem almasını istiyoruz. Esnafı sahipsiz bırakmamalarını istiyoruz. Bütün kamuoyuna, basına duyurmak istiyoruz. Esnafı yalnız bırakmayın. Esnaf bu ülkenin lokomotifidir. Bu ülkenin omurgasıdır. Esnafı sahipsiz bırakırsanız esnaf da sizi sahipsiz bırakır. Teşekkür ederim. Bütün kamuoyuna, basına duyurmak istiyoruz. AKEDAŞ'ın bu orantısız zamlarına dur demek istiyoruz. Sevgi hürmetlerimi sunuyorum. Benim faturam 649 milyon geldi. Bu ay 2 milyar 750 milyon geldi.
Son gelen zamlardan beraber gelen elektrik faturası 7 milyar 100 milyon. Biz bunu müşteriye yansıtmamak için, artık bu zulüme son vermek için biz kalktık, böyle bir afiş astık. Bunu büyük yetkililerin duymasını istiyoruz. Cumhurbaşkanının duymasını istiyoruz. Gereken bu zulüme bir son noktayı koymasını istiyoruz. Gereken yapılmasını istiyoruz. Biz bunu müşteriye, vatandaşa yüklemek istemiyoruz bunu. Her ay gelen 7 milyar 100 milyon fatura artık canımıza kastetti. Bunun bir an gerekeni yapılmasını istiyoruz. Tüm Adıyaman halkı için ve gereken iller halkı için gereken zulüme son verilmesini istiyoruz. 2 milyar 800 milyon geldi. Bu ay kış olmasına rağmen tüm dolapların 3'te 2'si kapalı olduğuna rağmen 7 milyar 100 milyon elektrik faturası geldi.